Nerede kaldı bunlar?
Gelirler. Bir sakinlesinler.
Sen iyi misin?
İyi.
Kırgın falan değilsin değil mi? E dün aradım ya seni. Sonra keşke aramasaydım işte. Bilal'i arardım falan.
Yok ya, orada bir sorun yok. Sen doğru dedin.
Arkadaşız o zaman.
Tabii arkadaşız.
Güzel. Anlatırsın bir ara.
Neyi anlatacağım?
Hayatını, işini, sevgilini. yirmi yıl geçti aradan, merak ediyorum. Bambaşka bir hayatım var şimdi. Yani illa değişmişsindir biraz.
Yok, hiç değişmedi.
Hiç değişmedin.
Hiç.
Hiç mi değişmedin? <laughs> Ya şu kadar bile. Yalancı.
Şimdi Sarı, sen hapishaneye gidiyorsun.
Erkete yatıyorum.
Aynen. Sait riski göze alamaz. O kayıtları oradan çıkaracak. Takip et, nereye gidecek. İyice çalış, gittiği yerin girişini çıkışını. Bir delilik de yapma.
Tamam, ben bir delilik yapmam da aga, sen de bakayım bana. Biz bunları yaparsak Sait kaç yıl yatacak?
İbo, sen de hastaneye gidiyorsun İrfan'ı kontrole. Bir yol bul, bir bağlantı bul ki İrfan uyandığında haberimiz olsun.
Eyvallah abi.
Ben ne yapacağım peki?
Sen ne yapacaksın? Sen ben de geleceğim. Şimdi orada fotoğraf fotoğraf çekmek gerekir. Ben anlamam o işlerden.
Ha, ben de çocuğum yedim tabii.
Sen çocuk değilsin de ben manyağım ya. Şimdi orada bir delilik yapmayayım. Sen de beni tutarsın ha.
Ben kaçtım. Müvekkilimle görüşmem var. Onu halledeyim.
Ha tabii ya. Biz de sandık.
Ne demek şimdi bu?
Yani biz sağa sola koşturalım. Sen büyük adamsın ya, sen toplantıya git.
Büyük adam falan değilim oğlum, avukatım. Ne yapayım, işimi bırakayım?
Tamam ya, ne yaparsan yap. Çıkışta buluşalım ama burada buluşalım. Haşa biz senin oralara gelmeyelim. Utandırmayalım Ecevit Bey'i.
Bilal ne yapıyorsun?
Gelsene sen benimle bir. Derdin ne senin?
Yok bir derdim benim.
Bana bak, bana. Şşş.
Benim oğlum. Bir şey mi yaptım bilmeden? Ha kardeşim, bir şey mi dedim?
Yok ya, senin bir suçun yok. Bu meseleler işte benim ayarım kaçıyor.
Bana da zor Sarı. Benim de içim köpürüyor. Ben de deli oluyorum. Bu kadar uğraşacağımıza ben de diyorum gidelim tek seferde bitirelim şu işi diye.
Diyorsun değil mi? Ama hiçbir şey yapmıyorsun. Niye? Ece... Çünkü Ecevit'sin sen. Her şeyin en doğrusunu yaparsın. Her şeyi kitabına göre yaparsın değil mi?
Akşam işinizi bitirince bana gelin. Ne bakıyorsun öyle? Akşam biz de yemek yemiyor muyuz?
<laughs> Harbi mi?
Ha, senden utanan senin gibi olsun ben.
Bu kadar kolay işte. Bu kadar kolay çözülür seni tanıyan biri. Ama tanımayan sadece duyduğunu bilir.